Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte iki bin yirmi dört yirmi beş sezonunun Premier Lig'de atılan en güzel gollerini deneyeceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi bu ikimiz beraber çekeceğiz. İkimizin YouTube kanalı paylaşacağız. Alefe kardeşim editleyecek inşallah. Şimdi ilk golümüz ne olacak? Şimdi nerede çıkacak? Burada köşede bir yerde çıkar.
Şurada bir yerde çıkar arkadaşlar.
İlk golümüz Omar Marmoush'un Brentford'a atmış. Brentford'a attığı golü deneyeceğiz. Böyle yaprak atıyor. Sol çapraz giriyor. Hadi şimdi deneyelim. Arkadaşlar ilk golü Alefe deniyor. Şimdi Alefe Ömer Marmoush, Marmoush İlerledi, vurdu. İlk gol. Başarısız da top nereye gitti be? Tamam, devam.
Kafam yanıyor anne.
Messi derin düşüncelere dalmış gibi.
Bu benim hayatım, tutamadım ellerimden kaydı. Sigaraya başladığımda tam iki liraydı. İlkokuldan kaçtım.
Seni seviyorum.
Yalan söyleme, yalan söyleme.
Kaç.
Senin kollarında başlayan sabahlar.
Uzak mesafe. Trozar, Trozar direkt.
Hadi at artık. Çok yakına gittin.
Aga be! Aga be!
Bize bir şey olmazsa.
Arkadaşlar Omar Marmoush'un golünü yaptık. Yaptı. Beraber denedik. Kim bilir kaç denemede oldu. Bunları kesip kesip koyacağız tabii ki.
Susmayacağım. Sen susacaksın.
Şimdi ee, neydi? İshak. İshak'ın attığı golü deneyeceğiz. Liverpool'a mı atmışlar? Liverpool'a attığı golü deneyeceğiz. Gol şurada bir yerde çıkar zaten. Açıklamaya gerek yok. Rakibi geçti.
Allah'ım yarabbim.
İyi ki doğdun Muzaffer.
Rakibi geçti. Ya. Sıcak mı lan? Very hot. Oha.
Oldu. Ee, evet arkadaşlar. Şimdi e, deneyeceğimiz gol.
Biraz daha yavaş alalım.
Konuş artık.
E, güzel bir gol.
Gelişte gelen bir şutla tamamlayacak golü.
Evet.
Bir şurada bir yere çıkar. Gol kim olduğunu tam anlayamadık. Hava çok sıcak artık, göz, kafamıza güneş. Kafam yanıyor.
Sanki kötü kokmuyor gibi.
Anne kafam yanmaya başladı.
Ciddi misin?
Kafam yanıyor.
Ya ne yapacağız?
Nasıl yapıyor arkadaşlar? Neyse biz başlayıp Geliyoruz.
Aynen. Ondan aynen.
O, ondan evet. Evet.
Çık kanka.
Meli anneannem.
Senin kollarında başlayan sabah.
Çıktım, yaptım be. Yapamaz dediniz.
And if you hear this, then go
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Videomuz bu kadardı.
Hepinizi seviyoruz.
Eğer beğendiyseniz daha çok yorum atmayı unutmayın. Ve kanala abone olun. Videoyu beğenin.
Hoşçakalın.
Seviliyorsunuz.